Selamlar herkese. Ben Umut. Bugün sizinle birlikte den önce neden böyleyim? Çünkü saçlarımı kestirdim ve mal gibi gözüküyorum. Bunu açıyorum. Hazır mısınız abi? Abi açıyorum bak. Abi, abi çok kötü saç. Abi yemin ediyorum çok kötü. Bakmayın öyle. Ve üstüne elinizle kapatın, öyle şey yapın. Abi çok kötü gözüküyor. Fazlasıyla kesti ya. Fazlasıyla kesti. <clears throat> Bilmiyorum yani, çok çok kesti ya. Vallahi ya da ben öyle psikolojik olarak öyle hissediyorum çünkü saçım çok uzundu. Bilmiyorum yani. Kestirince değişik oldu. Neyse. Ee, bugün videoda ne yapacağız bilmiyorum. Dersem biliyorum tabii ki de. Şimdi bu arkeolojide hani dediniz ki Rocky falan hani bir kullanalım falan nasıldır nedir diye bir şey yaptınız, söylediniz. Ben de tamam dedim. Hadi bir kullanalım bunu. Da fakat e, bizim gidip elit bulmamız gerekiyor. Elit falan boss ne boksa işte onları bulacağız. Benim hala psikolojim bozuk ya. Şu, bak çok kel hissediyorum abi kendimi. Şöyle biraz yani böyle ne bileyim. Eskiden şöyle yap, şuraya kadar yapardım elimi. Şimdi şu kadar. Yani abi çok kötü, çok kötü. <laughs> Neyse bakmayın bana. Webcam'i elinizle kapatın. <clears throat> Bunda dönüşemeyiz periye. Bize altmışlık gerekiyor. yetmiş kesemiyorum. Ölmüyor. Ya bir tüp falan canı kalıyor, iki tüp. Anca öyle. Çıldıracağım abi, bana bakmayın öyle. Aa şun, bari şunları da yapayım da. Hani arada şey olsun. Diyeceğim altmış e, elit falan bulamazsak sıkıntı olacak ya. Neye de alacağız? Neye de alacağız yani? Bir nekro özümü. İyiymiş. Şöyle biraz dolanalım ya. Siktir et onu. <clears throat> Abi o ne? Ha, bunu, bunu alırız. Bunu hemen rahatlıkla alırız. Bunu alırız bunu. Hemen ölme. Ya periye dönüşecektim ben ya. Puh. Ben zannettim biraz kapışırız, o olmadı.
Bu arada arkadaşlar şimdi, e, iki üç gün video gelmeyecek. Aha bulduk bulduk, tamam çok güzel. iki üç gün video gelmeyecek. Neden derseniz çünkü, e, bayram, kurban bayramı olduğu için hani bir, ben Osmaniye'ye gideceğim orada anneannemin yanına falan. Hatta bugün gideceğim yani. Bugün videoyu en kısa zamanda atıp, e, gideceğim yani. Bilmiyorum yani. Belki bir vlog tarzında bir şey olabilir. Belli olmaz ya, bakarız duruma göre. Neyse. Şuna bir dalalım. Öyle bir dalalım şuna. Hadi bakalım. Biraz az vursa da olsun ya. Biraz yani az vuruyoruz. Bilmiyorum. Şu hızlı giriş olayını, yeni gelen hızlı giriş olayını biri bana linkini atsın. Ve bu çok eskidi yani. Bunu bir yıldır kullanıyorum. Hani yenisi de çıkmış. Bence daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu arada havalar biraz serinledi mi? Bayağı bir yani böyle bir rahatlama geldi derken dün yanıyorduk. Şaka yaptım. Şöyle şunu bir basalım. Bir dönüşelim hadi dönüşelim. Peri. Peri'ye dönüşmek istiyorum. Sal, sal beni sal. Peri, peri, peri. Evet. Dönüştük, dönüştük. Tamam. Şimdi ilk şu üçüncü skill'i atacağım. Vuramadık. Niye vuramadık? Vursana üçüncü skill'i. Vursana. Evet. Uf, çatır çatır az vurduk. Çok az vurduk. Bug'a mı girdi lan o? Ruhan çek. Lan oğlum bir kritik girmiyor ya. Puh, bir kritik girmiyor. Yemin ediyorum bir kritik girmedi daha ya. Neyse. Abi beynimi ben beynime tüküreyim. Videoyu durdurmuşum ben. Yarım saattir konuşuyorum ya. Beynime tüküreyim. Puh. Yarım saattir konuşuyorum. Ben de diyorum kendi kendime konuşuyorum ya. Abi video araya gitti. O kadar on dakika konuştum ya. Dur. En son ne diyordum ben? Diyordum ki ee, şeye falan gideceğim diyordum. Osmaniye'ye gideceğim diyordum. Ondan sonra e, sıfırdan çark kasıyorum serisi e, gelemeyecek diyordum aynen. Neden gelemeyecek? Çünkü peri etkinliği salı günü. Salı günü olduğu için ben e, şey yapamayacağım. Yani orada video çekme şansım yok. O yüzden ne oluyor lan? Orada video çekme şansım olmayacağı için anca bir internet kafeye falan bir şekilde oralara giderim. Oradan e, etkinliği yaparım. Ondan sonra çektikten sonra, yani çektikten sonra demişim. Her şeyi hallettikten sonra periyi falan, ondan sonra bir e, video falan e, çekerim hani bunları yaptım diye. Normalde bu hafta e, Saitama'yı elli level e, yapacaktım ve videosunu çekecektim. Fakat <clears throat> dediğim gibi Osmaniye'ye gideceğim için bayram nedeniyle şöyle bir bakalım. Ha, bunlara da alamıyoruz ya. Bayram nedeniyle o yüzden onda da video çekemeyeceğiz. Sıkıntı yani. Ama olsun, bir şey olmaz. Ee, Ya, video çekemeyeceğiz değil. Saitama'yı bu hafta atlatmayacağım. Ee, gelecek haftaya, yani gelecek peri etkinliğinde level videosu çekeceğim yani. Öyle bir, e, şeyiniz olmasın. Halledeceğiz yani. E, dediğim gibi bunun da hani çantayı mantayı peri şu an hiçbir şeyini göstermeyeceğim. Şu an sadece, e, peri söyleyebilirim. Onu yok lan, onu da söylemeyeceğim. Merak edin. Bak şimdi şöyle bir sıkıntı var. Peri güçlü, ben kötüyüm. Karakter çok güçsüz. Yani gerçekten çok güçsüz. yirmi dokuz K mı yirmi sekiz K sihirli saldırısı var. Yani gerçekten kötü. O yüzden hani kara-, şey peri vurmuyor. Karakter ne kadar güçlüyse peri o kadar çok vuruyor gerçekten yani. Ne bileyim. Gerçekten karakter güçsüz. Bu peri, e, Saitama'da olsaydı ben yok ederdim yani. Yemin ediyorum elli leveli yok ederdim. Ben öyle düşünüyorum yani. Hem sağlam da yani Saitama. Şu kaçakçı ar-, kişi, e, gerçekten bayağı sağlam. Yaklaşık dokuz yüz elli K falan. Perisi merisi güzel yani. Şöyle beş yüz K E P'si var adamın ya. Nasıl yaptıysa. Vallahi. Biz burada yüz on dört K ile geziyoruz. Yani adam beş yüz K E P yapıyor. Bakar mısın? Şöyle saat, e, beşi yirmi dört geçiyor. Ay ay. Vallahi video on dakikaya geçsin diye uğraşıyorum. Hani siz, e, kısa ol-, olmasın dediniz. Arıyorum da abi yok bir şey. altmış elit falan yok. Yani savaşamıyoruz be. Hani hiç, hiç yok. Anca böyle arkeoloji atıyoruz yani. Başka bir şey yok. Dur bak çok gittim. Dediğim gibi başka bir şey yapamıyoruz. Pe-, şöyle, e, binek ya, iki üç tane binek aldım. dört tane neyse işte. Fazla binek, onlar da artı onluk binekler zaten. Ya dediğim gibi biraz gelişmeyecek yani. Çünkü daha periye odaklanıyorum. O ne abi? Bunu kesemeyiz. Bunu kesemeyiz aynen. Elimize verirler. Şöyle, e, biraz gidelim. Şu an bu arada yani Facebook grubumuzu hala, e, gelmeyenler gerçekten tavsiye ederim yani. Hani güzel paylaşımlar falan yapıyor arkadaşlarımız. Hani sorular olsun, şeyler olsun. Gerçekten. Sadece küfürlü konuşmalara, hani normalde birinin anasına avradına küfür edersen ben seni, e, ya ben banlarım ya Cihan ya da öbür moderatörümüz banlayacak yani. Sadece bunları hani, e, bu kurala uyarak gruba girerseniz çok daha güzel olur ar-, arkadaşlar.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar fazlasıyla e, şey gelmiş, hani arkadaş isteği gelmiş. Yani grubun tamam bildiğin göndermiş. Fakat ben size o hani kaç yüz tane arkadaş isteğini kabul edersem hepiniz birden mesaj atıyorsunuz ve ben çok eskiden beri konuştuğum kişiler var. Onlarla hani konuşuyorum. Ya da mesela ben daha çok e, bilgisayarda hani bakarım sürekli bilgisayara. Neyse bilgisayarda hani cevap veririm. Tamam. Fakat bilgisayardan sonra ben akşamüstü mesela on gibi on bir gibi bilgisayara bırakıyorum. Hani uzanıyorum. E, gidiyorum Twitch'e falan giriyorum. Hani canlı yayın falan onları izliyorum hani. YouTube'da falan takılıyorum. Bu arada rüzgar vuruyor, hissediyorum yani. E, mikrofon hışır hışır ediyor. Dediğim gibi hani canlı yayın falan izlediğim için e, bir anda bir sürü mesaj geliyor. Hani canlı yayını mı izleyeceksin, videoyu mu izleyeceksin? Hani onlarla, sizlerle konuşmak hatta gerçekten çok zorlaşıyor yani. Hani çok fazla. Biri diyor mesela, şimdi on kişiyle birden konuşuyorum. E, yardım istiyorlar. on kişiyle birden konuşurken hani birine yazarken diğeri en son diyor ki abi niye cevap vermiyorsun? Hani benim elimde olan bir şey değil. Elimde olsa zaten herkese aynı anda cevap ver- vereceğim. Ya ama bu hani olmuyor gerçekten yani. Oha abi ya, şu motorlardan nefret ediyorum ya. Neyse. Dediğim gibi yoksa hani herkese cevap veriyorum. Ha, Facebook adresim var ya benim abi. Oraya mesajlarınızı atın, sorularınızı. Ben orada cevaplayayım yani. Çünkü hani özel Facebook olduğu için hem biraz daha zorlanıyorum bakmakta. Dediğim gibi öyle olursa sevinirim yani. Hem sizin için hem benim için daha mantıklı olur yani. Bunu da söyleyeyim dedim hani. Yanlış anlaşılma olmasın. Herkes ee, mutlu olsun yani. Şöyle bir gidelim abi ya. Abi bilmiyorum. Yapıyoruz yapıyoruz bir şey yok ya. Video kaç dakika oldu abi? Video kaç dakika? Ben videoya bir bakabilir miyim abi? Videoya bakıp geliyorum. Beyler video gerçekten çok uzun olmuş. Ee, biraz da baktım yani. Neyse. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Peri ile fazla savaşamadık. Bir kere savaştık olsun yani. Ee, hazırda bir video olsun diye bunu çekmek istedim. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Facebook adresime ve Facebook grubuma aşağıdan açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla.